Şu sarkıtlara bakın. Az önce şu ortadaki beyazların arkasındaydım, şu mavi ışık olan yerde. Burayı göstermiştim. Çıkmaya devam ediyorum şöyle. Yukarılara devam ediyor. Şu güzelliğe bakar mısın?
Şunların içini deleceksin.
Hep bunlar işte kuarts.
Lazer ışıkları vereceksin abi bunlara.
Çok değerli kuartslar bunlar.
Sarkıtlar gösteriyor mu?
Gösteriyor.
Baksana. Getir sarkıtları.
Hı. Şuraya bak.
Sarkıtları getir.
Yok, gözüküyor zaten. Baksana gözüküyor. Hadi yukarı devam edelim.